25. Mektup. Bu mektup Hace Cihan'a yazılmıştır. Peygamberlerin en üstününe aleyhi ve aleyhim mines salavati ekmeluha ve minet teslimati etemmuha ve hulefâ-i raşidine uymaya çalışmak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala kalbinize selamet versin, göğsünüzü genişletsin, nefsinizi temizlesin, cildinizi yumuşatsın. Bunların hepsi hatta ruhun, sırrın, hafinin ve ahfanın bütün kemalatına kavuşmak ancak peygamberlerin en üstününe uymakla olur. Aleyhi ve ala alihi mines salavati efdaluha ve minet teslimati ekmeluha. Öyleyse ona uymak için ve onun dört halifesine uymak için çok çalışınız. Onun dört halifesi doğru yoldadırlar. Ondan sonra herkesi doğru yola onlar getirmiştir. Onlar insanları doğru yolda ilerleten yıldızlardır. Evliyalık semasının güneşleridirler. Onların izinde yürümeye kavuşmakla şereflenenler tam kurtuluşla kurtulurlar. Onların yolundan ayrılanlar doğru yoldan sapar, felakete düşerler. 286. mektubun son iki sayfasını okuyunuz. Merhum Şeyh Sultan'ın iki oğlu çok sıkıntıdadır. Geçimleri güç durumdadır. Yüksek makamınızdan dileğimiz onların imdadına, yardımlarına yetişmenizdir. Bu hayırlı işe siz layıksınız. Hatta bütün insanların ihtiyaçlarını gidermek için Cenab-ı Hak size başarılar vermiştir. Allahü Teala başarılarınızı arttırsın. Hep hayırlı işlere ulaştırsın. Allahü Teala size ve doğru yolda olanlara selamet versin.